Merhaba güzel insanlar. Her birimiz hayatın farklı sınavlarından geçiyoruz. Kimi sabırla, kimi umutla, kimi dua ile ayakta kalıyor. Ama hepimizin ortak bir noktası var. Rabbimizin isimleri bize güç veriyor. Bugün onun En-Nûr isminin kalbimizde nasıl bir yankı bulduğunu birlikte keşfedeceğiz. En-Nûr, alemleri nurlandıran. Karanlık bazen sadece gece olmaz. Kalbin sıkışır, yollar kapanır, ruhun daralır. İşte böyle anlarda bil ki, En-Nûr olan Allah, alemleri nurlandırandır. En-Nûr, dilediği kalbe ışık veren, yolunu aydınlatan. Zifiri karanlıkta yolunu kaybetmiş birine nasıl bir ışık umut olursa, Allah'ın nuru da kalbine düştüğünde her şey değişir. Çünkü HakikatiGörmek ancak onun nuru ile mümkündür. Düşünsene, güneş doğduğunda dünya nasıl aydınlanıyorsa, Allah'ın nuru da kalbine doğduğunda ruhun aydınlanır. Onu tanımak, onun sevgisini hissetmek, onun yolunda yürümek. İşte gerçek ışık budur. Ve unutma, dünyada nice gözler vardır ki görür ama hakikati göremez. Nice kalpler vardır ki atar ama hakikati hissetmez. Çünkü gözlerin görmesi yetmez, kalbin de nurlanması gerekir. Öyleyse En-Nûr olan Allah'a yönel. Ondan kalbine nur vermesini iste. Çünkü hakikati ancak onun ışığıyla görebilir, karanlıklardan ancak onun nuru ile çıkabilirsin. Güzel insanlar, öğrendiğimiz her bir isim, Rabbimize olan sevgimizi artıran bir anahtar olsun. Ya Rabbi, bizleri sevginden, rahmetinden, affından mahrum bırakma. Kalplerimize huzur, dilimize güzel sözler, hayatımıza bereket ihsan eyle. Yeniden buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.